Arkadaşlar bugün hep beraber magnolia tatlısı yapacağız. Ramazan günlerinde hem hafif olacak bu tatlımız hem de çocukların çok seveceği bir tatlı olacak. Şimdi hep beraber isterseniz bu tatlının yapımına geçelim. Öncelikle 1,5 litre sütümüzün olması gerekiyor.
Gösteriyoruz.
Sütümüzü gösterelim. Biz tenceremizin içine koyduk sütümüzü.
Ama illa tencerenin içine koymak zorunda değilsiniz yani. Ama böyle biraz büyük olması lazım.
Aynen. Bir de tencerede olursa şöyle şu açıdan daha iyi olur çünkü pişirmemiz gerekiyor bunu. Tenceremizin içine sütümüzü koyduktan sonra içine şurada hazırladığımız buğday nişastamız var. 2 yemek kaşığı.
Göstereyim. 2 yemek kaşığı arkadaşlar.
Evet, 2 yemek kaşığı
Ama eğer bunlardan yoksa yani bunlardan başka değişikleri varsa onlardan da kullanabilirsiniz.
koyalım. Şöyle, evet. Bir taraftan karıştıralım Berencim şöyle şu şekilde. Bugün Beren yapıyor yemeğimizi, tatlımızı.
<laughs> Arkadaşlar Ramazan gününüz de kutlu olsun hepinize.
Oruç da tutuyoruz değil mi Berencim?
Evet. Arkadaşlar ama ben bunu akşama yapıyoruz.
Evet. Evet, akşama yetiştiriyoruz.
Gündüze değil yani.
İftara yetiştiriyoruz tatlımızı.
<laughs> Ama en son halini göstereceğiz size.
Tamam. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra içine bir su bardağı şekerimiz olacak. Bu şekerimizi ilave ediyoruz.
Göstereyim.
Şu şekilde.
Hoppala.
Aynen.
Biraz daha karıştırayım.
Karıştırıyoruz. Merhaba.
Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz.
Şu anda muhallebimiz kıvamı aslında hazır olmaya çok yakın. En son kremamızı, bir paket kremamızı ve bir paket vanilyamızı da ilave ettikten sonra isterseniz 2 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz burada vanilyada. Hani ben vanilya kokusunu çok sevdiğim için, bizdeki çocuklar da çok sevdiği için biz bir paket kullandık. Bu şekilde pişirebilirsiniz.
Arkadaşlar bir bisküvi şu an böyle oldu. Daha yapacağız, göstereyim ilk önce kırıklanmışları.
Evet, bebe bisküvilerini de Berencim şu an rondodan geçiriyor.
Biraz daha yapıyorum.
Bana yardım ediyor. Evet, bu şekilde. Aynen bu şekilde geçiriyoruz. Aynen bu şekilde geçireceğiz. Evet. Oldu mu? Bir bakalım Berencim içine istersen.
Şimdi biraz daha dökeyim mi?
Bakayım birazcık daha yapalım. Evet. Evet, şimdi dökebiliriz onları da. Aynen.
Şu.
Evet aşkım. İstersen önce bıçağını çıkartalım. Aynen. Aferin sana. Şimdi onu koyalım.
Şimdi bunu döküyoruz.
Evet.
Koyuyoruz içine. Süper. Bisküvilerimiz hazır oldu şu anda. Hemen çok ufak bir şeyimiz daha var. Muzlarımızı da keseceğiz. Tabii ki burada yanınızda büyüklerin olması çok önemli. Beren kesme işlemlerinde usta olduğu için şu anda muzları o kesecek.
Ben de.
Ben de bir taraftan pişirmeye devam ediyorum.
Arkadaşlar bakın ben küçükken elimi kesmiştim. Böyle bıçakla. <laughs>
Aynen, o yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor ve yanımızda büyüğümüzün olması kesinlikle.
Hem de portakal kesiyor yani. <laughs> Başlatalım.
Evet Berencim, nasıl kesiyoruz? Elimize dikkat ediyoruz. Küçük küçük.
Şöyle. Eğer arkadaşlar, eğer şu an sizin yanınızda yani
Aynen. Birazcık daha ince kesmeye çalışalım.
eğer şu an sizin yanınızda birisi olmasaydı yani. Mesela ben şu an elimi kessem benim yanımda büyük olduğu için o bana uyarabilecek. Ama sizin yanınızda olmadığı için siz yani kesemeyeceksiniz ve bir yerlerinizi kesebilirdiniz.
Aynen, tamam. Berencim bu şekilde kesmeye devam ediyor. En son süsleme aşamasında yine tekrar videomuzun kalan kısmını çekip yükleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Şimdi bir tane bardağımız var. Bunun içine dolduracağız. Ama sizin böyle bardaklarınız yoksa evde ne varsa onlardan da kullanabilirsiniz.
Evet, kremamız hazır. Muzlarımız hazır. Cici bebelerimiz kırıklanmış şekilde hazır. Öncelikle cici bebemizi koyuyoruz. Sonrasında biraz süt, yani kremadan ilave ediyoruz üstüne. Daha sonra tekrardan cici bebeli bisküvimizden ilave ediyoruz. Biraz daha koyalım Berencim. Evet, sonra biraz muz koyuyoruz. Evet, süper, harika.
Ve şimdi biraz daha krema.
Sonra kremadan devam ediyoruz koymaya. Evet.
Şimdi biraz daha cici bebe.
Cici bebe koyuyoruz. Bir kaplayalım cici bebeyle tamamen.
Sonra bir de muz.
Kaplayalım. En sonunda üzerine bir tane muz koyuyoruz.
Dıdıt.
Hazır. Herkese afiyet olsun.
Görüşürüz.